Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel oyuncularımızın aşk dolu, sevgi dolu en samimi görüntülerini, en seveceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.